Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Varis tedavilerindeki son gelişmeleri kalp ve damar cerrahi uzmanı Operatör Doktor Orhan Coşkun'la konuşuyoruz.
Aslında bizlerin varis olarak konuştuğu ve bildiği konu çoğunlukla altta yatan bir toplardamar yetersizliğine bağlıdır. O sebeple biz tedavi planlarımızı yaparken altta bir yetersizlik var mı? Buna yönelik bazı tedaviler uygulayacak mıyız? Ki birazdan konuşacağımız tedavideki gelişmeler, yenilikler, ameliyatsız tedavi formları bütün olarak bunları kapsamaktadır. Yani altta yatan toplardamar yetersizliği ve yüzeyde görünen kıvrıntılı hale gelmiş varis adını verdiğimiz hastalık. Varis tedavisi aslında bir bütündür. Sadece yüzeydeki kısımları tedavi etmekten oluşan sadece estetik bir durum değil, bir hastalık tedavisidir ki tedavi edilmediği takdirde insanın hayatını sıkıntıya sokabilecek bazı durumlara sebep olabilmektedir.
Varis tedavileri son teknoloji sayesinde artık herhangi bir kesi ve anestezi uygulanmadan yapılabiliyor.
Şimdi teknolojinin de ilerlemesiyle hastaneye yatmadan, herhangi bir kesi ya da anestezi uygulamadan olduğu yerde bu hastalıklı damarları iptal etme yoluyla tedavi yapabiliyoruz. Tabii ki burada teknolojinin çok büyük önemi var.
Peki nasıl oluyor bu yöntem? Bu tedavi yöntemi nasıldır, nedir?
Bu yöntemlerde lazer, radyofrekans, yapıştırma, köpük, daha pek çok yeni bu tekniklerde ultrason vasıtasıyla o damarın içerisine giriyoruz. Küçük bir iğne deliğinden. Damarı bu saydığım yöntemlerle iptal ediyoruz. Ve vücut zaman içerisinde iptal edilmiş olan bu damarı emerek vücuttan uzaklaştırıyor. Hastaların yüzde doksanını bu yöntemlerle tedavi edebilmekteyiz. Kalan yüzde onun mikro cerrahinin ameliyatsız bu tedavi yöntemlerine eklenmesiyle tedavi edilebilmektedir. Artık e, hastalarımızın varis tedavisinden korkmasına ve varis tedavisini geciktirip bazı komplikasyon risklerini almasına gerek yok.
İşin Uzmanından şimdilik bu kadar. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.